Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın selamı, rahmeti üzerinize olsun inşallah. Tunahan Ergan YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. <clears throat> Bugünkü videomuzda sizlerle beraber güzel bir video ile karşınızdayız inşallah. Bu videoda ne yapacağız? FİAT Egea 1.4 Lounge paket atmosferik motorlu benzinli 100 beygir aracımızın uzun yol yapmadan önce yağ ve su kontrolünü yapacağım. Yapmadan önce de şimdi şöyle söyleyeyim sizlere. Yapmadan önce de arabayı tanıtalım. Kanalımızın bir reklamını yapalım. Sonra yapalım inşallah. Arkadaşlar aracın ben bakımını takribi olarak bir 6-7 ay önce yaptırdım. Uzun yola çıkmadan da bir kontrol edeyim dedim. Şöyle bagajında görmüş oldunuz. Bagajına da baktık. Şu an araç garajda. Kameram çok iyi değil. Kusura bakmayın. İnşallah güncelleyeceğiz bunu. Şöyle. Bu garajı sırf bu araba için yaptım. Sıfır almıştım ben bu arabayı. Yolda, yağmurda, çamurda arabayı heşlemeyeyim diye buraya aldık. Burayı yaptım. Takrib olarak da bir 100 bin liraya yakın para harcadım bu garajı yaparken. Olsun. Sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar arabamız 1.4 benzinli atmosferik motor bir araba. 7 ay önce bakımı yapıldı bu arabanın. 2024 yılında bu aracın bakımı yapıldı. Uzun yola çıkacağım için de takribi olarak bir 3000 4000 kilometre yapacağım şimdi. Yağ ve suyunu kontrol etmem gerekli. Yağ ve suyu ne durumda? Uzun süredir kontrol etmiyordum. Herhangi bir eksiltme var mı diye. Bir iki aydır bakmıyorum takrib olarak. Beraber bakalım. Hem de yağ su kontrolü bu yağ yakmış mı? Buna görmüş oluruz. Güzel bir video olur. Abone olursanız da çok teşekkür ederiz şimdiden. Şimdi yağ çubuğu o kısımda. Suyunu bir göstereyim sizlere. Su haznemiz bu, motor su. Şimdi bunun burada şöyle yaklaştırabilirsek eğer. Allah Allah, niye okumuyor? Bir sıkıntı var, okumuyor ya. Arkadaşlar şu üst maksimum. Ben söyleyeyim. Altı da minimum.
Şunu şöyle açın. Havası varsa havasını almış olur. Max minimum değerini net bir şekilde görürsünüz. Bakın. Şurası max, tam çizgide maksimum. Yani suyumuzda bir problem yok. Herhangi bir su yakma durumu söz konusu değil bu araçta. Bak şu an oturdu. Bakın tık oturdu. Dikkat etmeniz gerekir bu noktaya. Dikkatli bakın. Şimdi bir ıslak mendil aldım ben. 2 adet. Islak mendilini şuraya koyayım. Çubuğu sileceğim çünkü. Şimdi motorumuz bu. Meşhur motor. Burada. Yağ çubuğumuzda motor yağ ekleme kapağının arkasında şurada. Buna bir çekelim. Şimdi ilk halini göstereceğim sizlere. Aslında bir flash gibi bir şey getirsem iyi olur. Arkadaşlar bir iki dakika bekleyin. Flash gibi bir şey getireyim. Daha net görelim. Hem de ben bir şu çubuğu bir sileyim. Şimdi burada bakmamız gereken noktalardan birkaçı yağın rengi. Ben hemen flash getiriyorum, ayrılmayın. Yağın rengi ve yağ durumu ne durumda? Ona bakacağız. Evet. Arkadaşlar ben ışığı getirdim. Şöyle yağ çubuğunu çekeceğim. Sonra göstereceğim sizlere. Çubuğu çektim. Şöyle. Harbi çok aydınlık ya. Arkadaşlar yağ çeyreğin %100 değil %75 falan şu anda ya. Şöyle görürseniz eğer. %75. Ben sileceğim, tekrardan göstereceğim bunu. Bak, bu noktada dikkatli bakın, yanıltmayın kendinizi. Yağınız ne durumda? Yağ yakması var mı? Buna da değinmiş olacağız. Şöyle çektik arkadaşlar. Gene aynı. %75 şu an. Evet, gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu motorda herhangi bir yağ yakma yok. Fabrikasyon olarak zaten bunu hiçbir zaman maksimum doldurmuyorlar. Bu maksimum değerinde hiçbir zaman olmuyor. Tekrardan gösterme amaçlı. Ben de yanılmayayım. Bakayım. Çünkü uzun yola çıkacağız. Bunun şakası yok. Oralarda herhangi bir problem yaşayamam. Dikkatli kontrol etmem gerekir. Motorun yağını, suyunu. Hazır olmamız gerekli. Şimdi çubuğu tekrar çektim. Bakıyorum. Gene aynı. %75 arkadaşlar. Şöyle bakarsak eğer. Şöyle.
%75. Yani bunun bir problem Allah'ın izniyle nasip kısmet olursa bize bir problem çıkarmayacaktır bu. İnşallah. %75 değerli bir yağımız var. Şöyle bakalım. Yağ durumumuz iyi. Bir sıkıntı yok. Tekrar koyalım içerisine. Şimdi elimizi bir silelim. Sonra konuşalım. Evet, durum bu şekilde arkadaşlar. Niye bu kamera bugün bir tuhaflık var bu kamerada? Durum bu şekilde. İnşallah bir uzun yol deneyimimiz olacak. Uzun yol yaptığımızda da bunu video ve kayıt altına alacağız. İşte Fiat Egea uzun yolda yüklü gideceğim bu arada. Araba dolu olacak. 5-6 kişi olacak arabada. Bagajımız da olacak. Gelirken de giderken de aynı şekilde. Bu videoyu kaçırmamak için kanalımızı abone olarak takip ederek bizlere destek olabilir. Hem de videoyu kaçırmamış olursunuz inşallah. Bu şekilde bir tanıtım videosu oldu. Şu an çoğu videoda işte yağ yakıyor, duman atıyor, şöyle böyle bir sürü olumsuz yorum var. Yağın rengi çok önemli. Altın sarısı ise mükemmel, siyah ise sıkıntı, problem. Dizelde genelde siyah olur da bu yağ kilometresi mesela 10.000'de bir fabrikasyon verisi ise arkadaşlar gidin 6.000'de yapın, 5.000'de yapın, 7.000'de yapın, 10.000'e götürmeyin. Motorunuz uzun ömürlü, sağlıklı olur. Motor yağının rengi de önemli. Ben çok fazla kilometre yapmadım bakımdan sonra. Yani o zaman da baktığımda yağ seviyesine full değildi. Gene %80'lerdeydi. 75-80 arası bir şeydi. Tam hatırlamıyorum. YouTube'da videosu var. Buna gidin, bundan sonra gidin Aralık ayında, işte Ocak Şubat ayında atmış olduğum videolardan bakabilirsiniz. Ben de emin değilim fazla. Ben de bakacağım. Videoda yorumlar kısmına bu yorumumu düzeltirim, sabitlerim işte araç bakımdan sonra bu kadar yağ varmış, bu kadar eksiltmiş diye. Şu an pek emin olamadım. Yalan da söylemeyelim çünkü kimsenin hakkına girmeyelim. Yorumlara bakar yazarım inşallah o videoya. Bundan sonra birkaç video daha hazırlayacağım. Uzun yola işte çıkmadan işte kontroller nasıl diye. Bu biraz acemice bir video oldu. İşte ışığımız yoktu. Bulunduğumuz yer karanlık. Tam elverişli olmadı. Güzel bir video yapacağız inşallah. Sormak istediğiniz sorular olursa arabayla alakalı işte fiyat performansı mı, yakıt tüketimi nasıl, nasıl arabayı işte sağlıklı tutarız, bakımı nasıl olmalı, temizliği nasıl olmalı, ailevi kullanıma uygun mu, verdiğimiz paraya değerli mi? Bunlarla alakalı sorularınız var, sorabilirsiniz. Ben de elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım Allah'ın izniyle.
Zaten bunlarla alakalı da kanalımızda birden fazla video, içerik mevcut. Elimizden geldiğince yardımcı olalım inşallah arkadaşlar. Instagram adresimiz Tunahan Ergan 1 adresinden bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz sorular varsa oradan bana ulaşabilirsiniz. Arabanın şöyle. Bu arabamız 1.4 Lounge full paket. Easy ve Urban'dan farklı bir paket arkadaşlar bu. Güzel bir paket. Uzun yol yapacağım için de şöyle bir kılıf aldım. Çok pahalı. Yani çok masraf etmek istemedim. Bu arabaya ben çok binmiyorum. Kısa vadelerde biniyorum. Çok fazla içine binen de olmuyor. Fakat bu sefer kalabalık gideceğiz. Kilometreyi doldurmam lazım. Çünkü kilometresi çok düşük bu arabanın. Biraz yükseltmem lazım motorda açılması için. O yüzden kılıf aldık. Orijinal kılıflarını pisletmeyelim diye.